Sultanım.
Hünkârımızın yanındaymışsın diye işittim. Neler oldu?
Hünkârımız gönlündeki tahtın sahibini ilan etmek için çağırmış bizleri. Selim.
Selim. Selim'in kendine hayrı yok. Ne tahtıymış. Şimdi siz bırakın bütün bunları. Öyle bir şey öğrendim ki yer yerinden oynayacak.
Neymiş o?
Hürrem'in bir odası var. Meğer Hürrem o gizli odadan divanı dinliyormuş. Haberimiz yok. Sadece bizim değil, hiç kimsenin haberi yok. Ne hünkârımızın, ne Rüstem'in.
Emin misiniz bundan?
Gözlerimle görmesem kesinlikle inanmazdım. Hünkârımız bunu asla affetmez. Hürrem'in sonu geldi.
Siz çıkın.
Sultanım.
Gizlice nikah kıydınız, tamam. Bunu herkesten saklayabiliriz. Ama burada kalman tehlikeli. Düşündüm taşındım. En münasibi kendi çiftliğinde yaşaman. Bir duyan olursa kendi kararın olduğunu söyleriz.
Siz nasıl münasip görürseniz sultanım. Evladımı emniyet içinde büyütebileceğim her yere razıyım.
Doğuma kadar çiftliğinde kalırsın. Sonra çocuğu saraya aldırırız. Sanki bir cariye doğum yapmış gibi ilan ederiz.
Evladıma bir başkası mı annelik yapacak?
Aklıma gelen tek çare bu. İnan bana en doğru olan bu aslanım. Ben icap eden hazırlıkları yaparım. Hatunlardan birini de gebe diye ilan ederiz.
Buna lüzum yok validem. Evladımın bir anası var zaten. O da burada benimle kalacak.
Mihrünisa.
Validemizin hakkı var şehzadem.
Mühim olan sizin emniyetiniz. Nasıl nikahımızı gizlice kıydıysak, evladımı da gizlice alırım kucağıma.
Saraydan ayrılmam mümkün değil Nisa. Seni bir daha kaybetmeyi göze alamam. Hele şimdi asla.
İlla buradan ayrılmasına lüzum yok. Doğuma kadar bir şekilde saklarız.
Vakti gelince zaten herkes öğrenecek validem. O vakte kadar gizleyin kafi. Nisa'ya bir zarar gelsin istemem. Sıhhati için de her türlü tedbir alınsın.